Işık geçirgenliği olmayan maddelere opak maddeler denir. Opak maddelerin arkada tam gölgeleri oluşur. Tam gölge cismin kendisine benzer. Şu anda benim parmaklarımı ve tıpayı burada rahatlıkla görebilirsiniz. Gölgenin ekranla ve ışıkla ilişkisini şimdi izleyeceğiz. Cismi ışığa yaklaştırdığımda gölgem büyür. Cismi ışıktan uzaklaştırdığımda gölgem küçülür. Cismi aynı konumda bırakıyorum. Bu kez ışık kaynağını cisme yaklaştırdığımda gölgem büyüdü. Işık kaynağını cisimden uzaklaştırdığımda gölgem küçüldü. Demek ki cisimle ışık kaynağı arasındaki mesafe ne kadar azsa gölgem o kadar büyüyor. Cisimle ışık kaynağı arasındaki mesafe ne kadar fazlaysa gölgem o kadar küçülüyor. Işık kaynağını çekiyorum. Gölgem küçüldü. Işık kaynağını yaklaştırıyorum. Gölgem büyüdü. Şimdi ışık kaynağıyla cismin yerlerini aynı bırakıyorum. Bu kez ekran ilişkisini kontrol etmeye çalışıyorum. Ekranı cisme yaklaştırdığımda gölgem küçülür. Ekranı cisimden uzaklaştırdığımda ise gölgem büyür. Ekran ne kadar uzaktaysa gölgem o kadar büyüyecek. Ekran ne kadar yaklaşırsa gölgem o kadar küçülecek.